Merhaba, programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz bütün programları artık burada yapacağımı söylemiştim. O yüzden ikili programları da canlı yayında burada yapacaktım. Ancak o sipariş ettiğim alet geldi. Fakat bu tüketim toplumu ilginç bir şey. Bu siparişi verirken işte fotoğraf makinesini ya da kameranın adını verip ona göre bir parça alıyorsunuz. Ona rağmen işte kabloyu değişik gönderiyor. Kabloyu kendi istediği bir şekilde gönderiyor. Kablo sipariş ettim. Önümüzdeki pazartesi gelecek. Sanıyorum ellerinde yok, o yüzden, yoksa iki günde geliyor. O yüzden ikili programları, canlı yayını yine yukarıdan yapacağım son hafta olarak. Şimdi gelelim ekonomiye. Karşımızda ekonominin kitabını yazan birisi var. Doğal olarak milletvekillerini seçerken ona göre bir karar alıyor. Yani kolay değil ekonominin kitabını yazıp da ondan sonra milletvekili seçmek, onlara rezil olmak kolay değil. Çünkü işte faizi düşürünce enflasyonu da düşüreceğine inanan bir insan. Onu yükseltirse enflasyon yükselecek, düşürürse düşürecek. Bir şeyi düşürdüğünde ona bağlı şeyler de düşecek. Bir şeyi yükselttiğinde ona bağlı şeyler yükselecek. Yani şimdi geçen gün e, televizyonların birinde e, bir A K P milletvekili vardı. Sadece milletvekili değil, değil, grup başkan vekili. Avukat. Bu avukatların e, televizyonda ekonomi uleması kesilmelerine bayılıyorum ben. Ersan Şen bunların lideri. Ersan Şen bir e, kürsüyle çıkarsa bundan sonra E, televizyon programlarına hiç şaşırmam. Şimdi bu kişi ne dedi? Almanya'da, Fransa'da, Fransa'da arkadaşları varmış. Enflasyon yüzde beş, yüzde altı civarına yükselmiş, yüzde birlerden. O zaman ne olmuş? on liralık şey yüzde beş, altı olduğu zaman ne olur? Ben ekonomi kitabını yazanların partisinin söylediklerini söylüyorum ben. Ben söylemiyorum. on liralık elli altmış lira olur. elli altmış lira olduğunda bizim matematikte ilkokul üçten itibaren okuduğumuz cebir dersinde falan öğrendiğimiz cebir ilkokul üçte öğrenmedik tabii, dört beşte başladık galiba. Ee, öğrendiğimiz neydi? Bir şeyin dört beş misli olması için işte dörtten çarpacaksın, kırk lira olacak. Bu ne demektir? yüzde dört yani yüzün dört yüz olması demektir. Bir misli bir şeyin dört misli olması için dört olması gerekiyor. yüz misli ise yüzde yüz dediğimiz orantı yüzde yüzle başlıyor. dört yüz olması lazım. Fransa'da öyle olmuyor. Fransa'da modern ülke, modern matematik okuyorlar. Onda yüz elli liralık şey altı yüz elli oluyor beş misli olduğu zaman. Yani yüzde beş olduğu zaman altı yüz elli oluyor. yüzde beş yüz olsa yandı Fransa. beş bin beş yüz olacak. Böyle olacak. Ama bu gayet normal. Kim bu e, grup başkan vekili? Muhammed Emin Akbaşoğlu.
Enflasyon hesabı aynı parti lideri. Onu mahcup etmemek için yapıyor bunu. Yani onu mahcup etmemek için böyle yapıyor. Çünkü o da e, faizi düşürünce enflasyonu da düşüneceğini söylüyor. Bir türlü düşmüyor. Damat düşüremedi. Ondan sonra gelen düşüremedi. Naci Ağbal düşüremedi. İşte ondan sonraki de düşüremedi. Şimdi bir tane komedyen çıkarttılar. O düşürecek mi bilemiyorum. Ama komedyenin bir iyi bir yanı var. E, şey yapmış. Karikatürlerini topluyormuş. Bak bu, bu iyi bir şey. Şimdi bu e, Muhammed Emin Akbaşoğlu e, uzman ekonomist, e, avukat. Oluyor mu böyle bir şey? Olmuyorsa da oluyor. Türkiye'de oluyor. Uzman ekonomist avukat daha önce de bir açıklama yapmıştı. Asgari ücret iki bin yüz yirmi lirayken halka hitaben, yani onun tabanına, kendi tabanına hitaben bir konuşma yaptı. Bir çay ne kadar diyor? iki lira. beş kişilik aile düşünelim. Sabah beş kişi kahvaltı etti, bir simit çay ne eder? Onu da halka soruyor. Çarpma, çırpmada bir, çırpmada yok da çarpmada bir sıkıntısı var. İşte söylüyorlar on lira efendim. üç kişi ne eder? Söyleyin bakayım. otuz eder efendim. Bir ayda otuz gün mü var? Kaç gün var? otuz. Evet, tamam. otuz, otuz günde ne eder? İşte dokuz yüz, yani üç öğün otuz ediyor. otuz gün olduğuna göre dokuz yüz ediyor. Peki asgari ücret ne kadar diye soruyor halkımıza. iki bin yüz çıkartın dokuz yüzü diyor. Çıkartamıyor kendisi bir türlü. bin iki yüz yirmi kalıyor. Kaldı. Oh. Biriktir, saraya taşın. Sarayda kira alıyorlar mı onu bilemiyorum. Tabii o bin iki yüz liranın içinde kira falan yok. Çünkü simitle geçinecek kadar parası olan bir insanın da evi olur. Daha kapıda arabası da vardır. Nasıl yapmış bunu? beş kişi on beş yıl simit çayla beslenirsen arabanda olur, evinde olur. Yani onlara göre olur. Hatta yazlık almak üzere de olabilirler. Bu işler böyle oluyor. Çünkü ekonomi kitabını bunlar yazdılar. Ekonominin kitabını yazınca avukat, tabii nasıl mezun oldu hukuktan bilemiyorum. Bu matematikle, hukuk için matematik lazım mı? Var tabii. Kaç yıl istiyorlar? Şu kadar yıl istiyorlar. Bunun infazından ne kadar düşeriz? Üçte bir düşeriz. Bu adam üçte bir düşerse doğuştan alacaklı duruma geçecek. Çünkü bunda düşüyor, azaltıyor. Öbüründe enflasyonda çıkıyor. Şimdi anlatabildim mi? Bak anlamadıysanız bir daha diyeyim ya, şimdi üçte bir infazdan sıyrılıyorsa bunun hesabına göre beş yıl mı aldı, hapis cezası aldı? Karıştırıyorum, böyle bir şey yapamıyorum. beş yıl mı hapis cezası aldı? Üçte birini yatmayacak. Ne kadar yatmayacak? on beş yıl yatmayacak. O zaman on yıl alacağı var. Anlamadınız mı gene? Ama adam öyle diyor. Enflasyon hesabını böyle yapan insan ceza hukukunda alınan cezanın infazını Bu şekilde hesaplamaz mı? Bence hesaplar. Hakimler bu durumda ne der? Vallahi A K P milletvekili avukat olduğu için böyle der. Sonra Yargıtay, Margıtay orasını artık o kadar yükseklere karışamayacağım. Bu iş böyle olacak. Çok sıkışırsa esasında bu hesabı Devlet Bahçeli ile beraber yapmasını tavsiye ediyorum.
Kırk yapar.
Devlet Bahçeli bunları daha iyi biliyor ama işin içinde dokuz rakamının olması lazım.
Kaldı mı dokuz?
Mesela e, Devlet Bahçeli'nin bunu yapabilmesi için e, Fransa'daki enflasyonun daha önce bir değil, birlerde karışıyor kafası. sıfır nokta dokuz olması lazım. sıfır sıfır dokuz yani birin altında olması lazım. Yüzde bir değil, yüzde sıfır sıfır dokuz enflasyon olması lazım. Bire ramak kala ki o sonraki dokuz misliyle beraber bunu yapsın. Şimdi tabii başka bir şey var. Ben hesapladım. Bırakın yüzde beşi, yüzde altıyı, yüzde elli Fransa'da enflasyon olsa yüz elli liralık mal benim hesabıma göre altı yüz elli etmiyor, yedi yüz elli etmiyor. Ya benim matematik hocamda bir şey var ki Ali'yi burada saf dışı ediyorum çünkü ondan matematik dersi almadım ben. Alsam belki böyle olmazdım şimdi. Yani infazı beş yıl alanın on beş yılın düşeceği diye hesaplamazdım. Ayrıca komik gelecek size ama Ali bunu ara sıra söyler tabii. E, benle mukayese ederek söylemez çünkü ben hem ilk başlarda yatılı okudum, sonra Ali Senzeh'te okudu, hurra dersleri çok yoğundu. Ama ortaokulda benim matematiğim Ali'den daha iyiydi. Şundan da olabilir tabii, biz daha kolay mı okuduk yoksa ben hakikaten o dönemlerde cebire aşıktım. Yani ben bir cebretmeye değil, öyle yanlış anlamayın yani. Sonra ona da bir dönem aşık oldum esasında yani. Yalan da söylemeyeyim. Ailenin anarşisti olarak. Ama matematik cebir dersi bana o mantık müthiş ilginç gelmişti. Neyse ki Türkiye matematik, modern matematiğe geçtiğinde ben İngiltere'de okuyordum. Yani o modern matematik dönemine yirmi bir yaşında Türkiye'ye gelip de askere alınacağımı öğrenince oradaki okuduklarım sayılmadığı için burada. Bu, bu sistem de ayrı bir sistemdir. Burada okuduklarınız orada sayılmıyor, orada okuduklarınız burada sayılmıyor falan filan, böyle bir sürü ara farkını veriyorsunuz. Ha, şimdi buradan başka bir noktaya geleceğim. Bu kişi İmam Hatip'ten mezun. Hukuk fakültesine gitmiş. Bu kişi esasında söylemek istediğim bu e, benim savımı tıpatıp açıklayan, ortaya koyan birisi. Bunun için Erdoğan, Erdoğan için de geçerli bu dediğim. Erdoğan da İmam Hatip mezunu bir ekonomist. Şimdi neden bunlar böyle zorlanıyorlar? Çok açık söyleyeyim. Ben işte yıllarca İmam Hatip'ten üniversiteye geçişin doğal bir hak olmadığını savundum. Hala da savunuyorum. Aynı ders sistemi, aynı müfredat olduğu sürece, yani aynı müfredat derken liselerle İmam Hatiplerin müfredatının aynı olduğu değil. O dönemin İmam Hatip müfredatından liseyi bitirip, yani İmam Hatip'i bitirip hiçbir sınavda başarılı olma şansınız yok. O yüzden Erdoğan Eyüp Lisesi'ne gidip bir sene ara dersleri okuyup oradan da liseden de mezun olup gidiyor ama yetmiyor çünkü Ee, on sekiz yaşına kadar devamlı okumadığınız matematiğe üniversitede başlayıp bir türlü hakim olmanız mümkün değil. Bana göre mümkün değil. Gene bu konuyu Ali'ye sorun. Yani bu bütün dallarda böyle bir şey. Biyolog olmak istiyorsunuz. Türkiye'de kurbağa kesmemişsiniz. Kurbağa bacağı böyle tak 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 atmamış. Bunu görmemişsiniz. Ne bileyim ben, fosforu suyla karıştırmamışsınız. Benim gibi okul tuvaletine atıp bütün tuvaleti bombalamamış. İlk bombalama eylemi benim okul tuvaletidir. Kalamış liseliler iyi bilirler. Duvarda ne izleri olduğunu söylemeyeceğim size. Neyse ki atıp kaçtım, o izler bende de kalmadı. Arkadaşlarımın şeylerin izleri. Sadece meraktı. Yani şu kadarını bir kimya hocamız suya attığında nasıl patlıyordu, bu kadarını atarsak kavanozdakini e, ne olur diye sadece meraktandı. Ama bir klozetin tavana yapıştığını gördüm. Ondan sonra da zaten kimyager olmadım, gazeteci oldum ileride. Ama bunları yaşamıyorsanız birdenbire İmam Hatip'ten Kimya Üniversitesi Fakültesine gelip orada başarılı olamazsınız. Hukuk da olmuyor. Yurttaşlık dersini okumadığınız zaman bunu bütün dini e, bilgiler üzerinden gidip de insan haklarından bir haber yetişir. Yani İmam Hatip'ten kastediyorum, dindarların insan haklarından bir haber olduklarını söylemiyorum. Şunu bir daha söyleyeyim. Bütün programlarda söylemek istiyorum. Dindarlara, inananlara bakış açımdan dincilere bakış açım farklı. Fakat ne olursa olsun İmam Hatip'te o sosyal bilimleri okumuyorsun. O sosyal bilimleri okumadığınız zaman da birdenbire hukuk fakültesine gelip vay efendim şu şöyle de bir hak varmış, şu hayvanların da hakları varmış falan filan diye böyle kalıyorsunuz. Ondan sonra da işte o sosyal bilimleri ve matematik bilimlerini okumadığınız için enflasyonu böyle ayarlıyorsunuz. O yüzden de işte Erdoğan gibi o inerse bu da iner, o kalkarsa bu da kalkar diyorsunuz. Ama işler öyle olmuyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.